Oyun Canavarı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir ee, ne desem şimdi buna, PlayStation inceleme ilk defa çekiyorum. Kuzenimin Batu'nun PlayStation'ını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bize PlayStation beşinden PlayStation Plus'undan bahsedecek. Hı, bahset bakalım hadi.
Şimdi arkadaşlar ilk çıktığında bu şimdi yirmi sekiz bin lira.
Sen değil. yirmi sekiz bin liraya almışlar arkadaşlar.
İnternetten iki kollu.
Böyle içinde böyle bir kutuda kolu geliyor.
Bir tane bu ko-, e, bir tane bu kolda çıktı.
Evet, ondan sonra başka ne var içinde?
Bir tane de bu da bu da şarj yeri ha, şurada.
Bu da standı. Standı geliyor mu yanında? Yanında geliyor mu bunların hepsi?
Evet.
Ya, ayrıyeten almadınız.
Yok. Ondan sonra mı e, şu var.
Başka ne var? Ha, bu plast, bu kol, kol
Şu da kılavuzu, garantisi falan.
garantisi falan onlar. Bunlar da PlayStation'a sarılan şey.
Evet arkadaşlar.
PlayStation'ı da tanıtalım.
Arkadaşlar çok güzel bir, bir PlayStation.
Al bunları koy. Arkadaşlar bunun bu PlayStation beş, PlayStation beş Plus. Arkadaşlar bayağı hızlı. Gigabyte'ı da bayağı var. Böyle standı böyle şarj oluyor.
Şu anda arkadaşlar bu şarj oluyor.
İçini de göstererek oğlum.
Şöyle tık ettiğinde, şöyle tık ettiğinde ışık yandı mı şarj oluyor demek.
İşı, ışığı yanıyor. Şöyle yanlarını da göstereyim.
Yani çok e,
Mükemmel bir cihaz arkadaşlar.
evet.
Şöyle bir çalıştırak bakayım.
Çalıştıralım hemen.
Alak kolu bir tane.
Arkadaşlar çalıştırırken de şuraya basıyorsunuz.
Şu ortadaki düğmeye.
Şöyle televizyonumuzu açıyoruz.
Şöyle tutayım.
Çok güzel arkadaşlar. Bence alın. Açıldı. Ver bakalım.
Açılıyor arkadaşlar. Al. Susmaz gönlümün ya.
Şu anda arkadaşlar böyle bir oyunlar var bir sürü.
Böyle ismi şeyir.
G T A var.
Ben online oyunları tanıtayım ben bir.
Tamam.
Arkadaşlar. Sen git televizyonu çek. İyice çek. Arkadaşlar G T A beş var şurada. G T A beş var. Burada araba oyunu var. Böyle G T A'ya benzer bir tane oyun var.
Dur, bu Hacker. Hacker, Hacker oyunu.
Hacker mı? Tamam. Bu PlayStation'ın kendi oyunu. Herkes biliyordur zaten PlayStation olan. Bu da böyle ne bu? Araba oyunu gibi bir şey.
Evet.
Bu da maç arkadaşlar. Maç oyunu. U E F A mı ne bu? Polis oyunu bu da. Bu da araba oyunu. Bu da araba oyunu. Bu offroad mu bu?
Hı hı.
Offroad oyunu herhalde bu. Bir tane oyuna girelim mi? İki tane oyuna girelim.
G T A'ya girelim.
Dur. İkincisi bir tane, iki tane oyuna girelim. Bir şu PlayStation kendi oyununa girelim.
Hemen.
Gösterelim içini.
Bir kapıdan biri gelirse videoyu durdur ha.
Hı.
Gözükmesin.
Çok kibar duruyor arkadaşlar.
Aa, kol şey oluyor arkadaşlar. Tık.
Titreştiriyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Tut meydanı. Oha, baksana anakart bile var. Anakart mı bu, soğutucu mu bu?
Soğutucu herhalde kanka. Kanka ben şuraya otursam olur mu?
Nereye?
Şuraya.
Dur kanka. Biraz şöyle. Heh. Tamam, siz burada durun. Aa, PlayStation bir var.
Arkadaşlar şu PlayStation bir.
İçine girelim mi?
Hı hı. Gir gir. Evet, bir de arkadaşlar kolları titriyor. PlayStation üçün kolu.
Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Şuraya geliyorsunuz. Şurada bir tane yapıştırıyorsunuz. Açılıyor buraya. Bakın. PlayStation DualSense kolu.
Gördüğünüz gibi.
Böyle. Şimdi bakın, sen sales düğmeleri, start düğmeleri.
Tamam kanka, buradan çık.
Başka ne varmış? Şu ne? Ha, bu oyun oyun.
Bu da hmm. Bu da oyun.
Bu kendisi. Aa, PlayStation üç.
PlayStation üç. Arkadaşlar ben normalde dört alacaktım. Üretimi durmuş herhalde. Hiçbir yerde yok. Mecbur beş aldık.
Şimdi şeye girelim. Dur.
G T A'ya girelim ha.
G T A'ya gireceğim. Bekle, oyunu kapat.
Şimdi oyunlar iki bin liradan üç bin ağzına.
Tamam, çekme şurayı, çekme. <laughs> Tamam, çek.
X'e bas. Bir daha X'e bas.
Canavar gibi bir şey ya. Canavar yani. Uuu.
Şimdi getir kanka.
Şeye basıyoruz. R bire mi basıyoruz?
Hayır getir.
Sen göster.
Ona bas.
Bu ne?
Hı hı. Bir daha bas.
Heh.
X'e bas.
PlayStation Plus değil mi? Ee, Plus. Doğru.
Evet. Ama arkadaşlar çok güzel. Yani alın derim.
Arkadaşlar ben de alacağım bu arada. Tanıtım videosu da gelecek. Hatta sıfır kutudan hiç açmayacağım.
Beraber açarız.
O, o güne denk gelirse yoksa.
Kutusu da burada duruyor arkadaşlar.
Garajdaki arabayı bir göstereyim mi?
Göster.
Uuu canavar.
Ama modifiyeli değil.
Oğlum modifiyeli lan.
Tam da jantları bok gibi.
Jantlar bok gibi mi?
Evet.
Beyinsiz misin oğlum? Çok iyi lan.
Aynen kardeşim.
Oğlum bir videodayken çatışmaya gidelim mi lan?
Gir.
Tamam.
Ama dört bin lira da girer. Bize yani. Şu şarkıyı kapat.
dört bin lira bir tablet parası ha.
Paramızı göstersene mi?
Nasıl göstereceğiz?
O şeye gir. Heh, dur. seksen bin lira şuraya yani arkadaşlar. Saatte on bin.
Ne kadar göz? seksen bin lira var. Olsun oğlum. Bekle bak. Şuraya pusacağım şuraya.
Hı, kamera niye bok gibi oldu?
Nasıl? Sil onu.
Çok bulanık oldu.
Hangi silah seçeyim?
Bulanık oldu. Tamam seni seç işte.
Üf.
Polis geliyor kanka.
Kaçayım. Daha hızlı bir araba alalım.
Şuna.
Şunu alacağım. O alan izimizi kaybettirdik ha.
Hayır.
Hadi disk kontağı mı bekleyeceğiz ya?
Geri yap. Şarkıyı kapat.
Kapatacağım bekle. Arkadaşlar görüyorsunuz sizin için çatışmaya girdim.
Polislerin yanına gidiyorsun yalnız Mirza.
Üf ne kadar güzel sürüyorum bebeğim. Uhu.
Dedikten sonra.
Şu güzel güzel girdim ha.
Arabanın altına ettim Mirza.
Hop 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 hop. Oğlum çatışacak lan. Polislerle.
Tamam. Dediğim gibi bas çek bas çek.
Tamam. Nerede bu gerizekalı?
Ya geldiler geldiler. Tamam öldü artık kanka.
Polis arabasını alıp kaçayım mı?
Kaç kaç kaç.
Üf, arabanın hepsi kanlı kanlı.
Arkadaşlar Car Parking Multiplayer videolar gelsin mi kanka?
Atarız ya.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Akıl öbür öbür PlayStation videomuza hiç beğeni gelmemiş. Küserim bak ha.
Aynen benim için arkadaşlar.
Dur şunları ben bir keseyim. Gel ne ne?
Yan tarafta var kanka.
Nerede?
Arkandalar.
Ha, şurada var.
Hah öndeler.
Kestim.
Bin arabaya, canı çok az kaldı. Öleceksin.
Vay! Oh, son anda kaçtım. Keşke sonsuz canımız olsa. Uy, çok iyi olurdu ha. Arkadaşlar biraz hastayım. Her abone bana geçmiş olsun. Haberiniz olsun. Oğlum çok iyi cümle kurdum ha. Her abone bana geçmiş olsun, haberiniz olsun. Üü. Şurada pusacağım ben.
Üç yıldız oldum kanka.
Ee, ne sandın sen bizi kardeş? Nerede onlar? Polis miydi onlar?
Kanka silahını değiştir. Bu çok kötü.
Oha, helikopterle dalıyorlar.
Silahını değiş. Silahını dedim. dört bin liramız gitti şimdi hastane masrafları.
Bir daha çatışalım.
Yok. Para gidiyor kanka.
Bak bu video çok iyi olur. Bak bu video çok iyi olur. Bir daha çatışalım. Arkadaşlarım için kazanacağım. Arkadaşlarım için, arkadaşlarım için kazanacağım.
Tamam.
Bana güveniyorsun.
Yani. <laughs> Tamam güveniyorum.
Oha, mermi bitmiş.
O yenilen yeniler.
Oğlum gidek silah alak la.
Dur bir bas bakayım tete. Bas bir.
Oğlum silah alak ya.
Yok oğlum ya neyse.
Gidek silah alak oğlum.
Oğlum tamam hadi git.
Dur oğlum ya. Şuradan silahçıyı işaretleyeyim. Şu müsait bir yere çekeyim. Tamam arkadaşlar şimdi. <laughs>
<laughs> Dur dur pozisyona bak. <laughs> Burada da keyif ettik arkadaşlar.
Kusura bakmayın da masa biraz dağınık.
Evet.
Anlarsınız genç ev işte. Arkadaşlar evde tekiz ha. Yani tekiz işte. Bu oda bizim odamız arkadaşlar. Burada biz PlayStation'da takılıyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar ben hileli döner efsanesi indirdim. Tabletten video atarım. Arkadaşlar yani evde tekiz derken odada tekiz ha. O anlamda söylemek istedim. Oğlum polis gelecek şimdi. Dın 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 dın. Lan dönüşü kaçırdım. Dın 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 dın.
O işi motoru al kanka.
He?
Motoru al, ön kaldır.
Tamam.
Şu arabayı bir çeksin.
Arabayı çek.
Arabayı geri yap lan. Tahmin. Motoru.
Gerizekalı kaçıyor lan geride.
Motoru al. Kanka bir ön kaldırsana arkadaşlarımız için giderken. Durdur kanka be. Ön kaldırmayı da öğretelim arkadaşlarımıza. Şimdi arkadaşlar. Hangisiyle çekiyordun sen? Şununla.
Şunu geriye çekince ön kalkıyor.
Şu gaza basıyorsunuz. Şu gaza basıyorsunuz. Şunu da hem gaza basarken şunu da geriye çekiyorsunuz. Ön kalkıyor.
Evet arkadaşlar.
Mesela sen çek ve göstereyim.
Tamam. Gösterdim ya ben.
Dur ben de göstereyim. Ben daha güzel yapayım.
Tamam hadi göster bakalım.
Evet arkadaşlar.
Dur sal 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 bana sal bana sal. Trafikte ben süreyim, sal bana. Sal sal. <laughs> Bak ben kameramancılığı sevmiyorum.
Bana. Dur. Ha.
Frene basal. Oğlum yanlışlıkla koltuğu çektim lan.
Koltuğu mu?
He.
Ne koltuğu lan?
Koltuk koltuk. Koltuk altı değil herhalde.
<laughs>
Şu müziği kapatmayı unuttum lan. Şuradan geçeyim dur.
Ben az önce ama nasıl geçtim aradan? Ben daha iyi ön kaldırıyorum arkadaşlar. Hem uzun hem de e, aralardan geçe geçe.
Aradan çok yıllar geçti, can sana düştüm bu hale. Amerika'nın kopyası arkadaşlar bu G T A'da.
Evet arkadaşlar yalnız. Kopyası.
Uy, az daha çarpıyordu lan. Arkadaşlar silah almaya gidiyoruz.
Kanka dönüş var yalnız.
Bak geri girdi. Dur bakayım. Az kalmış. Silahçı değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar artık Batın bütün yerleri ezberlemiş. Ne oldu lan? Şuradan mı girecektik acaba?
Yok lan.
Şuradan girecektik oğlum, evet.
Yok yok.
Dur bakayım. He. Yok oğlum buradan gidiyoruz. Oğlum bir daha oradan oraya dolaşmayacağız he.
Yok.
Ben yanlış yerden gittim. Şuradan gideceğiz.
Kolum ağrıdı.
He?
Kolum ağrıdı.
Yapacak bir şey yok. Çekeceksin kardeşim.
Ben senin kameracın mıyım lan? Ön kaldır bakayım ben.
Dur.
Ne kadar uzakmış lan. Motor güzel lan. Bunu garaja kaydedek.
Kayıt olmuyor ki motorlar. Herhalde bilmiyorum ki. Ben denedim, bir tane Suzuki aldım. Kay evet oyunda var.
Suzuki var mı ki? Suzuki var mı ki?
Ön kaldır bakayım burada.
Arayı kaçırdık. Ne hani?
Aa şurada lan.
Hani?
Dön. Dön.
Geliyor.
Git kırmızı yerde. Git git git.
Ha şuraymış.
Hı.
Oğlum biz uzak yere gelmişiz lan. Kırmızı değildi. Bizimki gittiğimiz griydi. Gri yer.
Uy kanka şunu al.
Taramalı alak.
Şunu al şunu.
Onu alamıyoruz.
Niye?
Paramız yetmiyor.
Şunu.
Amazing the
Paramız yetmiyor.
Ne kadar?
tourists we get out here now after all them documentaries.
Göz, bak o sadece şu bunu alak mı?
Bu ne kadar?
altı bin beş yüz lira.
Bunu aldık ama çıkmadı.
Aldık. Bakayım.
That
Al burada.
Bir de balta almıştık.
Balta. Çok cihaz alak mı lan?
Hmm. Al.
Dur bakayım.
got one of those myself.
on dokuz liraydı.
Allah.
Tamam.
Bakayım gözükecek mi? Ben bunu öbür aldığımda gözükmüyordu.
Bak bakayım.
Bak gene gözükmüyor. Boş ver yeter bu kadar.
Allah Allah.
Başka bomba falan alak mı? Bomba istiyor musun?
Yok ya.
Oo ceket alak mı lan?
Yok ya.
Güzel lan. Dur oğlum telefon ne lan?
Pahalıdır belki.
Bakayım. Kolum vardı.
Hmm. Kısa kesek.
Şu güzelmiş ha.
Ne kadar?
Dur bakayım bu daha güzelmiş. Bu yetmiş lira en ucuzu.
Al.
Aldım gitti vallahi.
Tamam yeter, başka para harcama. Bir tane de içki al.
Nerede?
İçki.
İçki mi? Hani nerede?
Hmm.
Burada var ya.
Yan tarafta. Ha orada.
Oğlum nasıl süreceğiz o zaman?
Al.
Alınmıyor.
Alınmıyor mu?
Evet.
Bizim bizim bize dürbün lazım, dürbün. altı x dürbün lazım bize. Bıçak var, bıçak alak. Dur. Şuradan bıçak alak. Oğlum buradan. Öyle. Elle. Oğlum boş ver, yeter bu kadar ya, aldık.
Aynen.
Bakayım buradan. Ne gözüküyor, tamam.
Ver birazcık da ben süreyim. Beni çek bakayım.
Dur bekle.
Önce bir kaskını taksın lan. Dur da.
Dur bakayım.
Aa dur. Ver hele. Kırmızı bir şey yanıyor. Ver ver.
Hani?
Çabuk çabuk ver. Ver. Al al.
Polis.
Al al.
Polis.
Oğlum. Isır. Al. Öldürdü. Öldürdü ki.
Oğlum ne oldu bu böyle? Oğlum video kaç dakika oldu?
Köpekler. Şuraya bastım bir şey oldu.
Bir şey olmaz onu. Oğlum yeter ya, çok oynadık.
Aynen.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyleydi işte, PlayStation'ımıza geçti videomuz. Hepinize görüşürüz.